Bizim Başköy'ün geleneksel helva günü yıllardır yapılmaktadır. Bu sene Ramazan'a denk geldiği için Nisan ayına, bugüne ertelendi. Bilindiği gibi her Mart ayının son cuması yapılan bir gündür helva günü.
Biz Selanik mübadiliyiz. Selanik'ten gelme mübadiliz. Bu köye yerleştirilmiş, iskan edilmiş aileler olarak Selanik'te vakti zamanında meydana gelen çok büyük bir hastalık sebebiyle adeta insanlar kırılmışlar ve e, ölümler olmuş. Bir daha bu tür facialar, kırımlar olmasın diye bir dua günü belirlenmiş. Böyle bir günde mevlüt okunur, dualar edilir ve imece usulü helva yapılarak gelen davetlere, komşulara, geçenlere dağıtılır. Bu şükran helvasıdır. Allah'a şükürler olsun. Bir daha aynı faciayla, aynı kırımla baş başa kalmayalım diye Allah'a yalvarılır ve Allah'a şükredilir. Bu mübadele sebebiyle Selanik'ten buraya göç edildikten sonra da bu gelenek sürdürülmüştür. İkinci Dünya Savaşı da dahil olmak üzere o süre içerisinde fasılasız bu geleneksel helva günleri yapılmıştır. Bu imece usuldür. Herkes ortaklaşır. Bir de helvayı burada bizzat bu köylüler, mübadiller yaparlar. Yani bir helvacıya ihale edilmez bu iş. Zaman içerisinde bu helva imeceye katılanlar ve dağıtılan bu helvanın yanı sıra gelenlere e, bir de bunun yanında yemek verelim. Sadece tatlı helva değil, tatlı helva öncesi bir de yemek verelim demek suretiyle sekiz on yıldır bu helvaya ilave yemek ikramı da başlamıştır. Ee, tabii Selanik'ten gelen bizim evladı Fatihanlar, e, bunlar her şeyden evvel e, vatan hasretiyle, yurt hasretiyle buraya gelmişlerdir. Buradan önce evladı Fatihan olarak Balkanlara göç etmişler. Daha sonra da e, Atatürk'ün e, kurduğu Cumhuriyet hükümetinin, Cumhuriyet Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne Anadolu'ya kavuşmak üzere buraya mübadele yoluyla gelmişlerdir. Bu bizim için unutulmayacak kadar değerli bir hadisedir. Atatürk'ün oradaki evladı Fatihanlara sahip çıkması, oradan Yunan yönetiminden onları kurtarması, buraya getirmesi unutulmayacak bir e, gündür. Atatürk'e çok şey borçluyuz. Allah'a şükür. Buraya gelen köyler çok çalışkan köylerimiz. Bizim başköyler çok çalışkandır. Türkiye'nin muhtelif yerlerinde, İstanbul'da, Çatalca'da, efendim İzmir'de, Aydın'da, e, Denizli'de, Niğde'de birçok yerde bizim gibi mübadiller vardır. Orada akrabalarımız vardır. Birbirimizi ararız, buluruz. Bu helva günü de yurdun çeşitli yerlerindeki mübadillerin yılda bir defa buluşmalar için güzel vesiledir. Genç kardeşlerim her geçen gün bu helvayı bir daha güzelleştirmektedir. Güzel e, tören mekanı e, ortaya çıkarılmıştır. Katkıları büyüktür. Gençleri de bu gayretlerinden dolayı kutluyorum.
bin dokuz yüz yirmi dört yılında e, Yunanistan Selanik Kripçe köyünden buraya mübadeleyle gelmiş bir köy. E, buraya gelindiğinde aslında bir salgın hastalık geçirilmiş ve ciddi bundan e, vefat edenler olmuş. Sonrasında bunları anmak açısından her yıl helva yapıp anmaya başlamışlar. Aslında Mart ayının son cuma günü yapılıyormuş bu e, anma e, etkinlikleri. Fakat bu dönem Ramazan'a denk gelmesi nedeniyle e, biraz geri Ramazan sonrasına bırakılmış. O yüzden bugün bu e, doksan sekizincisini anıyoruz e, buradaki etkinliklerle. Tabii çok güzel bir şey. E, bu e, Nilüfer'in köylerinde, köyden mahalleye dönüşmüş köylerde diyelim, benzer çok sayıda olay var. Geçmişte tarihte yaşanmış birçok olay, vaka var. Hepimizin acıları var. Bu mübadele meseleleri de karşılıklı acılar yaratmış. Ama gelmişler, bugüne gelmişler. Yine de bugün o günleri anma açısından, o günleri hatırlama açısından güzel bir etkinlik yapmışlar.
Etrafta çok muhteşem bir katılım var. Civar köylerden, civar mahallelerden çok sayıda muhtarımız, insanlarımız, sivil toplum örgütlerimiz burada. Sayın Bakanımız biliyorsunuz Turan Tayan bu köylü. Bakanımız burada, kaymakamımız burada, herkes burada. Güzel bir gün, güzel bir anma etkinliği. Bunlara dayanışma önemli bir şey diye düşünüyoruz. O yüzden e, Nilüfer'in halkının dayanışmasının yanında olmaya çalışıyoruz her zaman. Bugün burada, yarın başka bir köyde olmaya devam edeceğiz.
Burada geleneksel ananevi helva günü yapıyoruz. Biz e, bin dokuz yüz yirmi dört mübadele göçmeniyiz. O günden bugüne Yunanistan'dan beri yapılabilen, yapılan geleneksel helva günümüzü iki bin yirmi dört yılı itibariyle yüzüncü seneyi doldurmuş durumdayız. Büyüklerimizden aldığımız geleneksel helva günümüzü e, şimdiki gençler, bizler daim etmeye çalışıyoruz. Bu helvamızın e, yapılım şekli şöyledir. Herkes katkı payı vererek, katkı, herkesin verdiği katkı payıyla helva malzemelerini alıp geleneksel helvamızı yapmış bulunuyoruz. Bu helvanın e, asıl konumu şudur. Geçmişte hastalıklardan, ölümlerden dolayı böyle bir karar alınmış. Biz de büyüklerimizin aldığı karar doğrultusunda ananevi helva günümüzü yüzyıllardır yapmaktayız. Bugün bizler yapıyoruz. Yarın bizlerden sonra gelecek gençlere el vererek devam etmek istiyoruz.
Yılmaz, Yılmaz Filiz, Başköy bin dokuz yüz altmış iki doğumlu. Mübadele, Mübadele Göçmenleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyız. Latif İlhan kardeşimizle beraber. Bu geleneksel e, ananevi dediğimiz bu hayır helvasını bin dokuz yüz yirmi dört yılında Selanik'ten atalarımız göç ettikten sonra e, burada Türkiye Cumhuriyeti'nde her yıl Mart'ın son cuması yüz yıldan beri uygulanıyor, yapılıyor. E, bu daha önceki yıllarda e, her ne kadar yüz yüz yirmi kişiyle yapılmış olsa dahi bugün e, bu rakamlar bin beş yüz kişilere falan ulaştı.
Ömer Alınca, bu köyde oturuyorum. Helva gülümüz geldi, her sene yapıyoruz.
Ee, çok güzel bir şey. Doğma büyüme bu köydenim. Şimdi ilk dönemlerde e, burada yirmi otuz kişi, elli kişi olmazdık. Ama şimdi, şimdi beş yüz kişiyi de geçtik. Şimdi açıldık. Şurada yirmi sene oldu. yirmi sene oldu. Çok açıldık yani. Güzel olmaya başladı. Eski şeyinden daha güzel yapıyoruz.
bin dokuz yüz yirmi dört yılından beri devam eden, geleneksel hale gelmiş olan e, köy, köyümüzdeki mübadele dö-, göç döneminden e, beri olan bütün o dönemin hastalıkları bizim köyümüzde helva yaparaktan geçiştirilmiş ve her Mart ayının son cumasında yapılan bir organizasyondur. Ama ki e, tabii şimdiki eski dönemlerdeki yoğunluklarla şimdiki yoğunluklar çok farklı. Şimdi şu an e, yapılan şu görmüş olduğunuz kazanlar şerbet üzerine. Önce suyumuz fokur fokur kaynar. Orada da e, irmiğimiz kıvama geldiyse tereyağı, irmik, çam fıstığı, arkasından şerbetimiz dökülür ve karıştırılır, yedirilir. Ve bu etapta dört yüz dört yüz yirmi civarındaki kişilere paylaştırılır. Bu arada da e, gelen misafirlerimize genelde çok yoğun kalabalık olduğu için herkesin yiyebileceği bir şekilde herkese de ikram edilir. İkramlarımızda e, sınırı yok. Arkadaşlarımız hizmetlerini yapıyor. Sağ olsun Yılmaz Filiz arkadaşım, e, Latif arkadaşım ve bizim gibi burada sekiz, dokuz, on tane daha gönüllü arkadaşımız var. İnanın bunun bir gün öncesinden Yılmaz arkadaşımız buraya odununla, çırpısından, e, ve şeyinden hazırlıklar iki gün öncesinden başlıyor. Bir hafta öncesinden başlıyor. Ve e, dualarımız, mevlütlerimiz okunduktan sonra, cuma sonrası tabii, okunduktan sonra evlere de az da olsa, tadımlık da olsa birer hisse gönderiyoruz. Şifa olur, birilerine faydası olur. Bizim gönlümüzden böyle geçiyor. Ben de bir Başköy doğumlu olarak böyle bir şeyi bize de sunduğunuz için çok teşekkür ederim. Bütün çevre köylerimiz hepsi davetlidir. E, bu arada Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, siyasi partilerin hepsi davetlidir. E, tabii şimdi seçim sonrası olduğu için e, Ziraat odaları, Marmara Birlik ve büyük fabrikalarımız var. Bizim köyümüze hizmet etmiş, camimize yardım etmiş. İstanbul, evet, evet İstanbul, Çatalca, Aydın, e, Sakarya ve çeşitli illerden gelen e, bir sürü misafirlerimiz oluyor. Bu etapta bu misafirlerimizi ağırlıyoruz. Köyümüzdeki evlerde de ağırlıyoruz. Yani e, ikamet ettiriyoruz. Ve biz burada nasıl yaşıyorsak onlar da kendi köylerinde yaşıyorlar, Çatalcalılar bilhassa. Ve bu şekil devam ediyoruz.
Efendim bugünle alakalı Başköy'ün helvası, dede helvası da diyorlar. Memleket dediklerimiz Selanik'ten gelenler, mubadil, mubadillerin yüz yirmi yedinci belki helvası yapılmaktadır. Bunun bu bakımdan e, bu geleneksel helvaya dönmüştür. Ve böyle her sene her ay, her Mart ayının son cumasında yapılıyor. Bu Nisan ayında yapılmasının sebebi seçimlerdi, şunda burada hastalıklardı. Onun için Nisan on dokuzunda atmışlardır. Demek Nisan on dokuzu değil, her Mart'ın son cumasıdır. Ve buna iyi geleceğine, esenlikler getireceğine, sağlık vereceğine inanıyor insanlar. O bakımdan devam ediyorlar.
Ee, bu helva bize atalarımızdan miras. Senede bir kez de olsa bizim için bir bayram. Büyüklerimizin geneli e, bu köyün mezarlığında. Onları ziyaret ediyoruz. Dostlarla senede bir de olsa şehir hayatında çok sık görüşemiyoruz. Bu hepimize bahane oluyor. Büyüklerimizin torunları olmuşuz. Çok mutluyuz. Ee, bize nasip oldu, bu köye nasip oldu. Şifa amaçlı zamanda yapılmış bu gelenek devam ediyor.
Bugünle alakalı e, bu tabii e, bizim Yunanistan'daki köyümüzden e, buraya göç edenler, Kırıfçe köyünden, Grebene kazasının Kırıfçe köyünden yüz yirmi dört yıl önce başlayan bir adet bu, gelenek bu. yüz yirmi dört yıldan beri sürüyor her sene, her senenin Mart'ın son cumasıydı. Ama muhalefetinden dolayı bu şimdi tabii Nisan'a aldılar ama her yıl süren bir gelenek bu. Ee, güzel, hoş bir gelenek. Kalabalıklaştı son on yılda, iyice arttı. Ee, Cuma saatinden sonra duası yapılarak e, güzel bir helva pilav dağıtılıyor. Hoş bir gelenek, hala sürdürülüyor. Gençler bunun hakkını da veriyor. Tebrik etmek lazım yapanları, edenleri hepsine. Güzel bir gelenek, harika.
Çok güzel bir gelenek. Mübadele göçmeniyiz biz zaten. E, Cumhuriyet'in kurulduğundan beri diyelim vardır. E, pandemi sürecinde yasaklanmasına rağmen evlerde yapıldı, yine yapıldı.
Güzel bir gelenek yani bu kadar insanın bir araya toplanması muhteşem bir şey.
Ee, bugün burada helva şöleni oldu. Bu Mart'ın Ersen, Mart'ın son cuması oluyor ama Ramazan bayramı dolayısıyla, Ramazan dolayısıyla bu Nisan'a kaydı. E, bir sene iki sene daha böyle gider. Allah'a çok şükür işte burada dedelerimiz yüz senedir burada bu geleneği sürdürüyor. Tabii önceden sahada helva yapıyorduk ama şu anda misafirlerimiz buraya geldiği için daha farklı bir şeyler yapıştı. Pilav, etli pilav, helva, ayran böyle güzel oluyor yani.
İlk defa geldim. Yani babamın köyü, helva geleneğine ve yani gayet güzel bir etkinlik. Yani bütün köy halkı burada. Yani bir nevi bayram havası var aslında. Çok da güzel buldum. Umarım devamı gelir. Bunca senedir devam ediyor. Hala da devam etsin. Geleneğin devam etmesi için gerekirse helva da yaparım.
Dedelerimiz memleketten mübadele buraya gelmişler. Ee, birkaç sene yapmışlar. Bırakalım burayı bu geleneği demiş. Benim dedem özellikle. Sonra gece rüyasında görüyor. Kalkın diyor sabahleyin. Bir köyün büyüğüne gidiyor. Tekrar devam ediyor bu gelenek. Ee, memlekette e, gene böyle bu geçirdiğimiz pandemi gibi bir hastalık gelmiş. O zamanlar günde üç dört kişi insan vefat etmiş. Ondan sonra o zaman böyle bir şey yapılmış işte. Ee, inanmış insanlarımız, hala sürdürüyoruz. Çok güzel bir gelenek. Büyüklerimizi, dedelerimizi anmış oluyoruz bugün.
Burada aşağı yukarı yüz yıllık devam eden bir gelenek bu. Güzel oluyor yani, herkes toplanıyor işte, sağdan soldan bütün misafirlerimiz geliyor, güzel bir ikram yapılıyor, işte dualar okuluyor. Güzel bir ortam.
Bu tür etkinliklerin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ben Bursa yirmi üç Nisan Mahallesi'nden geldim. Aynı zamanda yüzüncü yılda oturuyorum. Gerçekten köylüleri, yakın köylüleri bir araya getiren etkinlikler. Bunları düzenleyen köylü halkı, muhtarımızı tebrik ediyorum. Başkanlarımız buradaydı. Gerçekten güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Bir daha gelmeyi düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde yakın köylerde olacakmış. Halkı birbirine bağlayan güzel gün oldu. Yemekler yendi, dualar okundu. Gerçekten herkesi tebrik ediyorum buraya gelenleri. Dualarını kabul ediyorum. Allah kabul etsin dualarını.
Ölmüşlerimiz için çok güzel bir hayır. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Her zaman böyle güzel toplantılarda olmak dileğiyle diliyorum.
Köyümüz çok misafirperver.
Evet.
Söylenecek çok bir şey yok. Çok duygulanlar yaşıyoruz. Geçmişimiz için yapılan dualar.
Hayırlarımız Allah kabul etsin.
Hayırlarımızı Allah kabul etsin diyoruz.
Gelenlerin hepsinin ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sizlere de ayrıca teşekkür ederiz.
Allah kabul etsin. Herkesin katkılarından dolayı çok güzel bir gelenek.
Bizim çocukluğumuzdan, dedelerimizden, babalarımızdan gelen yüz yıllık belki de memleketten gelen bir adet. Senelerdir işte sağ olsun abilerimiz bunu e, ilerletip devam ettirmeye çalışıyorlar. Asbelkader biz de gelip katılım sağlıyoruz. Ha biz sağ olduğumuz müddetçe yeni nesillerle beraber uzun yıllar daha devam edecek yani. Hayır hasenat işi, başka bir şey değil.
Çok güzel bir şenliğimiz. Köyümüzün havası değişiyor. Akrabalar buluşuyor. Geleneği götürmeye çalışıyoruz yediden yetmişe. Biz Bursa'da oturuyoruz ama köklerimiz burada. Bu köylüyüm. Büyüklerim burada yatıyor, ölenlerimiz mezarlığımızda yatıyor. Kökümüz burası yani. Büyüklerimiz gelmiş daha memleketten. Biz de geleneğimizi götürmeye çalışıyoruz. Gelmeye çalışıyoruz buraya her, her sene gelenek yaptık. Allah kabul etsin. Teşekkür ederiz.
Başköy'ün e, halkından İsmail Alınca yaklaşık bir asırdır devam eden, yüz yüz on beş yıldır devam eden bu dede helvasında herkes ucundan bir şeyler tutarak bugünü yapıyoruz.
İlk defa geldim. İlk defa geldim. Güzel, çok güzel. Yani tavsiye ederim. Herkes gelsin, hem dualı. Güzel yani, hayır.
Çok güzel, çok mutlu oldum. Bu köyün kızıyım ben. Aşağıki mahalledenim. Yukarıki mahalle hepimiz biriz. Çok hoşuma gitti. Artık devamlı geleceğim. Ben de ilk defa geldim. Köyüm aslında benim ama hiç gelmemiştim. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlarımı da getirdim. Yine de arkadaşlarımı getireceğim. Çok hoşuma gitti. Allah sağlık versin hepimize inşallah. Bu güzel günleri görelim, yaşayalım.
Çok güzel bir gelenek. Yıllardır yapılan. Biz seviyoruz. Herkes seviyor ki geliyor. Kalabalıkız. Teşekkür ederiz.
kırk bir senelik evliyim. Her sene Mart ayı son cuması bu köyde bir gelenek olarak dede yaparlar. Hep böyle kalabalık olur. E, helvaları kendileri pişirir. Pilavı ustalar pişirirler. E, Aydın'dan, e, İstanbul Çatalca'dan devamlı buraya gelenler olur. Bundan, bu şeyden, e, Yunanistan'dan gelen bir gelenekmiş.
Ben memnunum. Çok, her sene yapıyorlar. Ben gel, ge- misafirim, ilk defa girdim zaten. Çok güzel, iyi.
Ben ilk defa geliyorum. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Ölmüşlerin ruhlarına gitsin. Çok güzel oldu. Çok memnun kaldım.
Duygulandım şimdi.
Hay, tabii ki. Davet edilirsem gelirim görümcelerimden tarafından. Gelirim tabii ki her zaman. Çok güzel, çok memnun kaldım. Emeği, ben Erzurumluyum ama kayınvalidem buralı.
Her şey çok güzel.
Gelinleri oluyorum.
Ama çok hoşuma gitti. Hepsini seviyorum.
Vallahi çok mutluyum. Bu yıllardır atalarımızdan kalan bir geleneğimiz. Ee, her yıl yapıyoruz Mart ayında bunu. Mart olmadı bu sefer, Nisan ayında oldu. Ama çok güzel bir duygu. Çok güzel bir şey. Herkes tanıdıklarını görüyor, eşini, dostunu görüyor. Çok güzel bir şey yani. Bayramı yaşıyoruz adeta.